Bismillahirrahmanirrahim. Evet, cim birleşimlerimiz bu üst kısmının güzel olmuş. Şu aşağıya dönerken bunun ağzının içerisi biraz fazla açık yalnız. Burada bir nokta olacak. Çok aşağıya düşürmeden şuradan gelmemiz lazımdı. Şu mimi yaparken ters bir hareket var gibi görünüyor. Evet, bakın bunun gene ağzının içinin genişliği bir nokta kadar olsun. Şimdi önce sağa doğru gidip bir bademi andıran şekilde sonra geri geliyoruz. Bunun duruşu yan bir duruş. Yani direkt aşağıya doğru değil. Şurayı da dediğim gibi R harfiyle aynı. Sadece bir S hareketi yaptıktan sonra R harfinin kuyruğu gibi aynı bir kuyruk yapıyoruz buna. Evet, üst kısmı güzel olmuş. Biraz ağzın içerisi yine açık. Şuralarda da bir nokta kuralımız vardı. O bir nokta kuralına göre birazcık daha aşağı indirip ondan sonra çanağı yapsak çanağımız güzel aslında. Burayı birazcık daha içeriden alalım. Çok ağzın içerisi büyük olmasın. Evet, vav harfinin çanak kısmı güzel olmuş. Bunun da şu baş kısmına dikkat edelim. Tepe noktası çok önde. Birazcık daha geriye alıp birazcık daha yayılarak şöyle bitmesi lazım bunun da. Evet, bu cim harflerinde şu daha iyi aslında. Şurada üst ve alt arasındaki simetri çok görünmüyor. Dersleri izlerken mutlaka bazı şeyleri not almak gerekiyor. Unutabiliyoruz. Özellikle ödevimizi yazacağımız zaman mutlaka bir önceki haftanın eksiklerini bir kere daha hatırlamak için göz önünde bulundurmak lazım. Şurayı biraz daha açılarak, yani 3 nokta sığması gerekiyordu buralarda biliyorsunuz. Şöyle 3 nokta. Buraya da böyle 3 nokta sığması gerekiyor. Evet, lam elif ve çıkan bu daha iyi dedim. Birazcık şuradan kısacağız. Bir de şurayı özellikle mesela söylemiştim burası 3 nokta diye. Çok yukarıya elifi bırakmışız. Onu birazcık daha aşağıya getirmemiz lazım.
Şurada bu zaman şimdi ağzın lam elif çok açık oldu. Şöyle olacak tabi. Birazcık kısa tutalım. 3 nokta yeterli. Y çok güzel. Şurada böyle bir kavis hareketi yok. Şöyle biraz dışarıdan doğru bir S hareketimiz vardı. Onu da yaparsanız bu harf de düzelmiş. Şöyle bir dıştan doğru bir S hareketi var burada. Sonrası iyi. Şu çok çukur olmuş. Sadece baş kısmında. Şu kef harfinin müstakil yaptığımız kef harfi gibi burası. Şu kısımda bir aşağıya doğru iniş var. Ondan sonra artık yukarıya doğru gidiyor. Yani böyle bir çukurluk yok. Düz ve yukarıya doğru. Evet, elinize sağlık. Bu cim harflerine artık geçelim. Yani bazı eksiklerimiz var ama bunları artık düzeltiriz diye düşünüyorum. Büyük bir çoğunlukla artık anlaşılmıştır umarım. Sin birleşimleri ilk bölümünü sinden sadak olan, sin, eliften sin sada kadar olan bölümü yazalım. Küçük bir tırnakla başlıyoruz sin harfini yapmaya. Sonra bir nokta genişliğinde ilk dişini yapıyoruz. İkinci dişi yaparken ikinci diş 1,5 nokta S hareketlerimiz var ve kavislere çok dikkat ediyoruz. Elif'e dönüşte de gene aynı şekilde bir yuvarlak bir bağlantımız var burada. Bir S hareketimiz var.
Satır çizgisi buysa harf kendi içinde böyle aşağıya doğru meyilli. En yüksekteki diş, en ilk diş, ikinci diş ve sırayla böyle aşağıya doğru aslında. Diş yükseklikleri bakın bir kalem ağzı. İlk dişin genişliği 1 nokta, ikinci dişin genişliği 1,5 nokta, üçüncü elife dönüş 1,5 ve 2 nokta. Evet, sin harfimizin geneli böyle. İkinci harflerle bağlantıları diğerleriyle zaten benzediği için tarife gerek yok. Bu anlattıklarımıza dikkat ederek sin birleşimlerine geçebiliriz artık. Allah'a emanet olun.